Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik haftanın bilgisi sorusu paylaşımlarında 28. haftadayız. Bu hafta üçgende açı kenar bağıntıları ile ilgili bilgi paylaşımında bulunmuş olduk. Bu bilgimizde büyük açıların karşısında uzun kenar, küçük açıların karşısındaysa kısa kenar olduğunu belirtmiştik. Şimdi bu bilgilerimize göre hazırladığımız sorumuzun çözümünü yapmış olalım. ABC üçgeninde ABC açısı 60 derece, AB kenarı AD kenarıyla eşit uzunlukta ve BDC noktaları doğrusaldır. BCA açısı CAD açısından büyük olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar öncelikle AB'nin AD'ye eşit olduğunu belirtelim. Bakın AB eşittir AD. Bu durumda ikizkenarlıktan dolayı burası da 60 derece oldu ki A açısı da yine 60 derece kalacaktır. Yani burası bir eşkenar üçgen oldu. Bu durumda benim kenarlarım arasında AB uzunluğu eşittir BD uzunluğu, o da eşittir AD uzunluğuna. Hangi üçgen için yazdık bunu arkadaşlar? BAC üçgeni için yazdık. Peki ikinci durumdaki bilgimiz neydi? BCA açısı CAD açısından büyüktür. Bakın BCA'ya X diyelim. Şuraya da Y diyelim. Bu durumda X açısının Y'den büyük olduğunu belirteceğiz. Şuraya 120 derece kalmıştı. X artı Y'nin 60 derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eşit olsaydı 30'a 30 olacaktı ama X büyük olduğuna göre bakın 31'e 29 derecelik bir değer vereyim ben. Şurası 31 derece, şurası da 29 derece olsun. Bunu arkadaşlar temsili bir değer olarak veriyoruz. Yoksa x'in y'den büyük olduğu her durum geçerlidir. Şimdi bu durumda DAC üçgenine göre kenarlarımızı sıralayalım arkadaşlar. DAC üçgeninde geniş açımız var. Dolayısıyla AC kenarımız en büyük kenarımız. X y'den büyük olduğuna göre x'in karşısındaki yani AD kenarı büyük olacaktır y açısının yani DC kenarından. Bir de arkadaşlar büyük ABC üçgenimiz var. ABC üçgenimiz içinde kenarlarımızı bir yazmış olalım. Bakın şunun tamamı 60'tan büyük. 89 derece geldi ki 60 dereceden büyük olduğuna göre elimizdeki en büyük açı orası geldi. Doğal olarak A açısının karşısındaki BC kenarı en büyük kenar oldu. 60'ın karşısındaki AC kenarından o da büyüktür arkadaşlar. En küçük x derecelik açımız olmuştu. O da AB kenarını görmekte. AB kenarı da en kısa kenarımız oldu. Peki şimdi şıklarımızı yorumlayalım. 3 tane üçgen içinde kenarlarımızı sıraladık. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı BC kenarı AC'den büyüktür demiş. Bakıyorum arkadaşlar, BC kenarımız AC'den büyük olduğunu nerede görüyorum? ABC üçgeninde elde etmiştim. BC AC'den büyüktür.
B şıkkına geçiyorum. AC büyüktür AD demiş. Hemen buna bakalım arkadaşlar. DAC üçgenine bakacak olursak AC'nin AD'den büyük olduğunu belirlemiştik. Bu da doğru oldu. C şıkkına geliyorum. DC kenarım AD'den küçüktür demiş. Yine arkadaşlar DAC üçgenine bakacak olursam şurada DC kenarının AD'den küçük olduğunu görebiliriz. Yani bu da sağlanmış oldu. O halde yanlış olan cevabımız D şıkkı olacak ki hemen inceleyelim. BD'nin DC'den küçük olduğunu söylemiş. BD AD ile eşittir. Yani yine C şıkkında kullandığımız yeri kullanacak olursak bakın AD uzunluğu eşittir BD uzunluğuna. O da arkadaşlar DC'den nedir? Büyüktür. Dolayısıyla DC BD'den küçük değildir. BD daha büyüktür. Yani bu ifade yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Bu çözümle birlikte haftanın bilgisine ait olan sorumuzun çözümünü tamamlamış oluyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarından desteklemeyi lütfen unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar.